Merhaba arkadaşlar, ben Burak Gözler'le Minecraft Angry oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün konum hiçbir şey. Benim konum yok. Ee, arkadaşlar ortaya yardıracağım. Konum bu. Şimdilik. Hmm. Ee. Aa. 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 Adam alacağım. Hiçbir yere gidemezsiniz. Oyun ya zaman ağzınızı sıçacağım. Oha taş ya sikeceğim böyle şey. Amına koyacağım. Nerede? Ya kılıcım neden bitti benim? Benim kılıcım neden bitti? Benim kılıcım neden bitti? Bunları bana kim anlatacak ya? Çocuk nasıl eğiliyor? F beşten mi bakıyor? Ne yapıyor? Çocuğum gel buraya. Tamam öldürmeyeceğim tamam. Tırsma korkma. Öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim. Öldüreceğim. Onasını. Siktir git abi. Ya, siktir, videodayım be. İçine ettim videonun ya. Yürü git. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin be? Oo! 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 Of! Ya kaç kişi aldım? Bu videoyu atacağım. Abim geldi, sıçtı videonun içine. Özür dilerim arkadaşlar. Abim geldi videonun içine sıçtığı için özür diliyorum. Yani küfür de ettim abime galiba. Ettim bilmiyorum ama ettim galiba. Her kaç kişi aldım orada. O yüzden mutluydum. O yüzden video atacağım. Kaç kişi aldım orada yani hayvan gibi aldım. Yani ama e, atmaya da bilirim çünkü deathmatch'e de var, o da var, bu da var. Bunlar önemli şeyler. Neyse. Kaç tane adam aldım ya. Kim alır benim kadar adam? Allah! Allah! Ya abi. Abi I am Pro. Şu an İngilizce'de yanlış bir cümle de kurmuş olabilirim. Çünkü benim İngilizcem sıfırdan nokta sıfır sıfır sıfır. Aynen bu. Yani ee, proyum, yorumdan çekilin yani. Ezerim, hiç dinlemem. Onu diyorum yani. Yani. Abim sesi de gelmiş olabilir. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. En güzel videonun içine de sıçtı ya. Öf, atayım mı bilmiyorum. Videoyu izleyeceğim. Üf, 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 üf.
Aman be, sıçtı içine ki. Oh, canım acıdı. Kır şurayı. Aa, fidan çok güzel bir şey. Hmm. Şu an bende fakir çocuk beni öldürse, yani katliam yapsa, ee, beni ben birisini öldürsem, canım az kalsa o gelse beni öldürse, çocuk zengin olur yani, bildiğin zengin olur. Çocuk fakirlikten zenginliğe yükselir. Arkadaşlar, abimin sesi gelmişse ve abim şu an merhaba, merhaba, benim adım Burak. Benim adım Burak. Pro'yum ben. Oh. Oh. Aslar. Golden Apple'lar gelsene. Arkadaşlar çok mutluyum. Ee, bana destek veren, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan anamgillere, babamgillere, ninemgillere, dedemgillere, amcamgillere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hayır, selam yolluyorum. Yanlış bir cümle kurdum. Yani anamgiller, babamgiller. Yani böyle. Kaç kişiyiz? <gasps> Dünyanın katliamını yaptım çünkü. Çünkü dünyanın katliamını yaptım arkadaşlar. Bu video sizlerle olacak. Abimin sesi her ne kadar geldiyse ve ev, abim videonun içine sıçtıysa çok özür diliyorum. E, videoda e, tabii benim duyuru videomda göster bildirdiğiniz gibi bildiğiniz gibi bende pek şeyler açılmıyor. Pek her şey açılmıyor. Eee ben pro'ya ben pro'yum. Ben pro'yum. Başka bir şey bilmiyorum. Ee, böyle. Evet. Ee, arkadaşlar bu videoyu ölsem bile atacağım. Çünkü öleceğim. Yani ben benim şanssızlığım çoktur bildiğiniz gibi. Böyle çocuk alırım, adam alırım alırım. Deathmatch'te bir bok yapamam. Ee, işte öyle. Ay, aa, hayır hayır hayır. Buraya bana yap.